Arkadaşlar, annemin küçüklüğünde çok sevdiği bir oyuncak aldı annem bize.
Ne oyunumuzun adı?
Oyunumuzun adı tabii ki de Adam Asmaca.
<laughs> Evet, adam asmaca. Benim için bir kelime hazırladın değil mi?
Adam Asmaca. Evet.
Kaç harfli bir kelime?
5.
5 harfli.
5. Siz de görebilirsiniz de.
Bir hayvan hazırladın değil mi?
Evet, hayvan.
Tamam. O zaman ilk harf tahminimi yapıyorum. A.
A. Var herhalde. Gördüğünüz gibi.
Tamam.
Bir dakika, bir dakika.
Bir tane daha mı var?
Yok, anlamadım ama.
<laughs>
Unuttum vallahi ben de. Herhalde yok. Herhalde yok. Herhalde yok.
Tamam ama A çıkarsa o zaman sen asılırsın. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. İkinci harf tahminim yine sesli bir harf olacak. İ.
Yok maalesef.
Tamam o zaman.
Oo, annem adam olmaya başlamış bile.
<laughs> Acaba bu zor bir hayvan mı ki ya?
Hayır ya, o kadar.
Çok mu kolay? Tamam, kopya verme.
Evet. Bıyıklıyım.
E.
Evet.
Tamam. Devam et o zaman asmaya.
Şurada mı açtım anne?
Mı ters astın acaba?
Hayır, hayır.
Hayır tabii ki. Önce bunu tabii ki.
Ne?
Masacan, masacan al.
Gerçekten.
Koy bakalım. Tamam şimdi bir harf daha tahmin edeyim. Masalın M'si diyorum.
Hayır, yok.
Emin misin?
Eminim.
<laughs> Tamam. Peki yoksa. Şöyle çevirelim de adam görünsün. Tamam.
Nasıl?
Masalın M'si de yokmuş. Bu bir hayvansa ne olabilir bir bakalım. R. Reyhan'ın R'si.
Yok.
Aa, o da mı yok?
Evet.
Gidiyorum.
Yok anne, ne bura mıydı?
Hı hı. Ne olabilir? İyi koy. Düşecek.
Neyse.
Şöyle koy bak şimdi.
Adam düşecek mi?
Bırak.
Sen mi kazandın oyunu?
Oyunu ben kazanmayacağım büyük ihtimalle. Çünkü hiçbir tahminim yok şu an.
Bir tek A.
B. Bursa'nın B'si.
B evet var.
Var değil mi?
Oo, sanki küçük bir tahminim var.
Var. Hadi söyle.
<laughs>
Söyle.
Ispanağın ı'sı.
Evet.
<laughs> Kastamonu'nun K'sı.
Var.
O zaman benim tahminim var.
Ne söyle hadi.
Balık.
Ne? Nasıl öyle? Allah ekber.
<laughs> Bildin mi?
Evet. Gerçekten bildi. Şunu da açalım.
Harika.
Ve bak.
Kazandım galiba.
Balık.
Muhteşemsin. O zaman adamı asmaktan kurtardık mı?
<laughs> Şaka şaka.
<laughs>
Onu böyle asıyoruz. Şimdi de annemin hazırladığı kelimeyi ben tahmin edeceğim. Aynı annem de bir harf hazırladı.
Bir hayvan.
Bir hayvan.
Altı harfli.
6 harfli. Ve son olarak
Tahminini söyle bakalım. Harf tahmini.
tahminim D.
D. D maalesef mevcut değil.
Yok.
<laughs>
Ve adam olacağım. Çok kızgınım. Şapka. Şapkayı çaldılar.
Tamam.
Bu şapka mı?
Bir harf daha tahmin edelim.
A. A.
Oo, <laughs> çok zor yerden bildiniz.
Aç, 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 aç.
<laughs> Masal Hanım. Açıyorum. Tamam. Sakin ol.
A.
İki tane A.
İyi, bakabilir miyim?
Bakabilirsin tabii ki.
Ha, hayvan mıydı?
Hayvandı.
Tamam, şimdi soruyorum.
Evet. Söyle bakalım. Evet, dinliyorum bir harf.
Harf. İ.
Maalesef. Asmaya devam et kendini.
<laughs>
Evet, bir harf daha tahmin edelim.
H.
Asmaya devam edelim kendimizi.
D. B. V. İ. Bay bay.
Evet, dinliyoruz seni. Bir harf daha alalım tahmin.
Evet.
Tamam, bir şey diyorum ben. A.
A dedin ki kızım.
Aha. <laughs> F.
Devam edelim asmaya.
<laughs> Ayak mı bu?
Hadi oku.
Ha, tamam.
Hayır, bir tane ya. Daha bir tane daha tahmin ettiğinde.
Ha ha ha. Anladım.
Sen de kendini hemen asacaksın. <laughs> Bir harf daha tahmin alayım.
Aha.
Düşünüyor musun şu an? Gel burada düşün. Evet.
Tamam. K.
K.
Var mı?
Başarılı. Ve bence tahmin gelsin. K ve A var ilk iki harfinde. 6 harfli.
S var mı?
Ne var mı?
S.
S yok. Asmaya devam ediyorum seni. Çok hızlı bir tahmin oldu bu.
Ben hazırım.
Söyle.
F demiş miydim anne?
Demiştin.
Ha, tamam. M.
Ne oldu?
M. M.
M yok.
M.
As.
A. Ay bak. Ay.
Son bir hakkın var. Eğer üçüncü harfi bulursan bence tahmin edebilirsin. Üçüncü harf çıkarsa kesinlikle bulursun.
Şurası mı yani?
Aynen. O harfi bul.
Y.
Elveda masal. <laughs> O zaman tamam. Son bir hak daha veriyorum sana. Hadi kamera. Evet. O zaman sana bir kopya veriyorum. Ben Timur'u hep böyle severim.
Kedi mi?
Hayır. Ne olabilir? <laughs> Ben Timur'u ne diye severim?
Ah.
Bakarak hadi böyle sana çevireyim. Bak güzel otur. Evet.
Evet.
Unuttun mu?
Nasıl yani?
Bir tahminde bulunacağım. Tamam, bir harf söyle bulamayacaksan hayvanı.
Tamam.
Hayvanı bulamadın mı? Bence bulabilirsin. Senin bildiğin, bizim evimizde de hep kullanılan, söylenen bir hayvan.
Kullanılan mı?
Evet.
Kullanılan yani.
En yakınındaki de ormanların kralı.
Aslan.
Onun en yakınındaki.
Ha, tamam.
Yani hangi hayvan?
S. S var mı?
S'yi söylemiştim. Şu an hayvana odaklanmıyorsun. Odaklansan bulursun aslında. Çünkü tanıyorsun.
Kurt. O.
Tamam bitti. Az kendine. Ama kaybettin. Kaç kere hak verdik. Hadi. Aç bakalım harfleri neymiş.
Allah Allahu Ekber.
Aç harfleri hadi.